Her şey soyutlanabilirdi gülüşlerinin dışında. Yarım metre daha içeriden kesebilseydim kendimi, sana bir çerçeve olabilirdim. Yeni bir şifre alamıyorum ağzından. Zira öpülmek başka alemler tarafından biraz zordur. Çünkü kalbimin bir edebiyatı yoktur. Çünkü olmuşsa bir yaşamak olmuştur.
Kayıt. Hocam merhabalar.
Merhaba Baho.
Bugün neyi hicivliyoruz?
Bugün Özlemizm Bir İdeoloji isimli kitabımızdan bahsedeceğiz.
O halde özlem bir ideoloji midir hocam? Özlemizmden kastınız nedir tam olarak?
Evet, özlemek bir ideolojidir ve belki de liberalizmden, sosyalizmden, faşizmden, hatta milliyetçilikten daha fazla insanı şemsiyesi altında barındırmaktadır.
Sizi şiir yazmaya iten sebep nedir hocam?
Herhalde özlemektir bu kitapta olduğu gibi.
Dante'ye atfedilen şiir sanatların atasıdır sözünü sizler nasıl yorumlarsınız hocam?
Evet, şiir sanatların atasıdır ve hatta Dante anasıdır der ve biliyorsun pek çok coğrafi bölgede de anneye saygı esastır. Hatta şöyle bile söyleyebiliriz. Eğer bir yerde iyi sinema filmi varsa o yerin şiir geleneği çok kalitelidir. Eğer bir yerde iyi müzik varsa o yerin yine şiir geleneği çok kalitelidir diyebiliriz. Yani şunu söyleyebiliriz. İyi şiir sanatlara annelik yapar. Mesela İran filmleri gibi. Adamlar tek kamerayla film çekiyorlar. Şiir gelenekleri çok üst düzey olduğu için filmleri de izlenilebilir oluyor. Bu sebeple şöyle de söyleyebiliriz. Şiir diğer sanat formlarının da atasıdır.
Bu şiir kitabınız tek başına bir imge olsaydı bu imgenin adı ne olurdu hocam?
Özlemek olurdu. Hatta kitabın içerisindeki bir şiirden alıntı yapayım. Biliyorsun normalde Marx dünya tarihini sermaye sınıfı ve işçi sınıfı üzerinden değerlendirir. İçindeki bir şiirde şöyle bir dize var. Dünya tarihi aslında özleyenlerle özlenenlerin diyalektiğinde okunabilir.
Bu kitabı kimlere tavsiye edersiniz o halde hocam? İşçi sınıfına mı?
<laughs> Evet, bu kitabı şiirle ilgilenenlere, özellikle tabii ki modern şiirle ilgilenenlere tavsiye ederiz. Bir de üstüne şöyle bir şey söyleyelim. Özleyenlerle özlenenlere tavsiye ederiz. Her iki grup da bence bu kitaptan keyif alacaklardır diye düşünüyorum.
Kitaplar masanın üstünde çok ahenkli duruyor hocam.
Evet,
Dilerseniz izleyenlerimize de bir tanesini gösterelim.
Evet, Özlemizm Bir İdeoloji isimli kitabımız Sayda Yayınları'ndan çıktı. Tabi buradan Sayda Yayınları'nın sahibi Erhan Arda Bey'e ve yayın evinin baskı, mizanpaj ve kapak tasarım ekibine de ne yapıyoruz? Efendime söyleyeyim, çok teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Özlemizm Bir İdeoloji şiir kitabınızı isteyenler nereden edinebilir hocam?
Evet, kitabı edinmek isteyenler için videonun altına 3 farklı platformdan link koyacağız. Tabii ki okuyucularımızdan şöyle bir şey bekliyoruz. Sevdiğiniz ve beğendiğiniz bir dize olursa lütfen yorumlar kısmına yazın, karşılıklı istişare edelim.
Okuyanı bol olsun diyelim hocam.
Eyvallah.